Bir.
Oğlum yavaş.
Otur şimdi ben yapacağım kardeşim. Oturayım. Orada da bana şey. E, tamam. Otur da kafama şey. Ya. <laughs> Ben güzel atmasana.
Düşeceksiniz ama.
Anne video çekiyor ben. Tutmasın benden anne.
Anneciğim şuraya gelin.
Tamam. Şuraya geldi kardeşim. Evet. Ya bıraksın beni.
Tamam bırak. Aras bırakır mısın ablamı?
Kolumu bırakmıyor anne. Anne ben bırakmıyor. Ben kazandım. Ya tamam. Ya tamam.
<laughs> Esila öyle yok kızım ama.
Ben kazandım.
Hepsini ben kazandım.
Bay bay. Biz kardeşimle oynayacağız daha. Evet. Ama kardeşim kaybettik. Bunlar çalışıyor beni. Kardeşim beni kaybettik kaybettik bulmaya çalışıyor. Ama beni kaybettik kaybettik bulmaya çalışıyor. Ben de onu vuracağım. Ben de kardeşime vuracağım. Bu ne ya?
Ya anne benim tabancamı aldı.
Oğlum ablanın tabancasını verir misin?
O benim. Vallahi da benim de. Anne. Ama benim dondurma tabancamı aldı. Bu da benim dondurma.
Birbirinizi şikayet etmeyin anne.
Bu da benim dondurma. Anne bantası benim.
Tabanca.
<laughs> Anne bantası benim. Anne bu benim de. Bir de gel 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 gel.
Telefonu mu vuruyorsunuz?
Dur bırak beni.
Ne yapıyorsunuz?
Yarış yapıyoruz eski yarışı.
Kim geçecek?
Bilmem.
Aras ama hep yere döküyorsun oğlum. Kaç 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 deme şunu. Bence Esila geçecek. Bence Esila geçecek. Ha, bak Esila. Oğlum hep döktün yere ama. Bak hep yerde. Bakayım kim geçiyor. Bakabilir miyim tabaklara? <laughs> Boğulacaksın ama.
Tamam anneciğim, onu sonra alırsın. Esila'nın bir tane kalmış. Evet, kızıma alkış. Ne diyorsun? <laughs> Esila seni geçmiş.
Bak. Koyma içine. Sen haksızlık yapıyorsun.
Senin daha çok var Aras. Çok mu var?
Ben ağzıma çok koydum çünkü anne.
Aç bakayım ağzını. Kardeşin yanına gel. Ağzını aç bakayım kızım.
Az.
Kızım açar mısın? Bitmiş. Esila kazandı. Aras bay bay yap oğlum.
Bak
Neden?
çünkü bitti. Bitmedi benimki bitmedi. Benimki bitti. Ondan sonra bay bay yapacağım. Sen bitecek şimdi. Bitir kardeşim. İki tanesini de koy. Onu da koy kardeşim. Onu da koy.
Şimdi bay bay yapabilirsin.
Bay bay. Bir daha, bir dahaki videoda bir daha video çekeceğiz.
Ne bu da?
Yapacağız. Bay bay.